Buenos días, buenos días.
Kafayı düşüyor. Geldik. Bak benim.
Var kahkahalarla.
Kapıda duruyor.
Tamam,
Polis uçağı.
İsmim Ceren Gürsoy. Temiz, güvenli, mutlu, sağlıklı bir ortamda öğretmenlerinin tamamının güler yüzlü ve çocukları sahipleniyor olması bizim için çok önemliydi. Daha da paylaşımcı bir çocuk olmaya başladı.
İsmim Uğur Göncü. Kızım iki yıldır burada eğitim görmekte. Hayal dünyalarını geliştirirken böyle bir nezih ve temiz bir eğitim kurumunun bizler için yararlı olacağını düşündük. Gerek aktiviteler olsun, gerekse İngilizce dersleri ya da sosyal becerileri geliştirme konusunda olsun bayağı yol kat ettiğimizi düşünüyorum.
İsmim Duygu, soy ismim İlikatar. Kızım iki buçuk yaşına geldiğinde bir kreş arayışına başladım. Hem sosyalleşmesi hem paylaşmayı öğrenmesi için kreşe gelmesi benim için önemliydi. Araştırmalarımı yaparken buranın düz olması, katlı olmaması, çocukların her alana rahatlıkla ulaşabilmeleri, onların hani o düşmelerini ya da işte kafalarını bir yere çarpma ihtimallerini en minimize edecek diye düşündüm. Sınıflarımızda tabii iki öğretmen olmaları, işte yoğun branş dersleri çeşit çeşit. Bunlar benim için bir sebepti, kayıt sebeplerinden biriydi diyebilirim. O kadar çok gelişim gösterdi ki ama en çok söyleyebileceğim şu, bu kurallara severek uymaya başladı. Kendini buraya ait hissediyor. Bazen hasta olduğunda, gelemediğinde üzülüyor. Arkadaşlarını özlüyor. Aile dışında tanıştıkları ve uzun vakit geçirdikleri ilk ortam. Bunun da aile sıcaklığında olduğunu görmek beni çok mutlu etti açıkçası.
Merhaba, Serhat ben, Serhat Bülbül. Oğlum beş yaşında.
Yani gayet memnunuz, mutluyuz. Buraya başladıktan sonra Halil Efe'de müthiş değişimler oldu. Hemen ilk ayda bunu bariz belli etti. Özellikle konuşma yeteneği, davranışları, uyku düzeni, yeme içme düzeni bunlar çok fark etti.
Merhabalar, ben Selma Karaca. Kendinden sonra güvenilir bir yere emanet etmek istiyor. Hani bizim Emin Eller'deki seçme sebebimiz buydu. İkinci bir sebep olarak da bu kadar güzel bir bina, bu kadar geniş bir alan hiçbir yerde yok. Düz ayak, çocuklar açısından çok güvenli ve her şeyden önce öğretmenlerimiz bir anne şefkatiyle yaklaşıyorlar onlara. Güvenilir bir ortam. Bizim seçme sebebimizdeki en büyük şeylerden birisi buydu. Akşamları çocuğumuza sorduğumuz zaman, oğlum günün nasıl geçtiği zaman çok güzel geçti diyor. Arkadaşlarımla oynadım diyor, şunu öğrendim diyor. En basitinden üç yaşındaki bir çocuk bize yemeğe giderken let's go come on diyor yani. <laughs> Bu çok güzel. Bu Muğla için çok çok büyük bir artı bence.
Ben Ayşe Ambarlı. Biz geçen sene kızımıza okul arayışı içindeydik. Birkaç özel yerle görüştük. Açıkçası belediyenin bu denli iyi bir okul olduğunu bilmiyorduk. Bize de bir arkadaşımız tavsiye etti. Onun üzerine gelip baktık ve bayıldık. Bu sene ikinci senemiz. Branş dersleri olsun, öğretmenlerin, yönetimin ve okulun tüm çalışanlarının çok büyük bir sevgisi ve ilgisi var çocuklara karşı. Yani o sıcaklığı gerçekten çok iyi hissettiriyorlar. Ve hem akademik anlamda gelişim kat ettiler çok küçük olmalarına rağmen, hem de sosyal olarak paylaşmayı öğrendiler, oyun oynamayı öğrendiler, evden uzaklaşmayı öğrendiler. Bu okul sayesinde bu kadar çabuk yol kat ettiğimizi düşünüyorum.
Mustafa, resim yapıyorum, oyun oynuyorum, etkinlik yapıyorum. Çok seviyorum çünkü öğretmenlerim var. Goodbye Elis. Resim yapıyoruz ve oyun saati yapıyoruz. Öğretmenlerimi seviyorum. Arkadaşlarımı seviyorum. Işılece. Okulumu çok seviyorum. Güneş, oyun oynuyoruz, resim yapıyoruz, etkinlik yapıyoruz. İngilizce, Türkçe her şeyden öğreniyorum. Nesne çekiç, eğlenceli oyunlar oynuyoruz.
Adın ne?
Arkadaşlarımı seviyorum.
Merhabalar, ben Menteşe Emin Eller Gündüz Bakımı Müdürü Serap Yanpeş. Öncelikle hedefimiz kreşimizde çocuklarımıza güvenli ve mutlu bir ortam sağlamak. Eğitim içeriği olarak da M E P müfredatına uygun, aynı zamanda kendi özgün eğitimimizi yaratarak ilerliyoruz. Buradaki temel hedefimiz de mutlu bireyler yetiştirmek. Bu kapsamda atölye çalışmaları yapıyoruz. Yaratıcı drama, görsel sanatlar, müzik, İngilizce, satranç, jimnastik gibi branş derslerimiz var. Kendi alanlarında uzman öğretmenlerimiz gelip bu konuda öğrencilerimize eşlik ediyor.